Merhaba KESKO Garaj takipçileri. Bugün F B yedi aracımın ön amortisör takozlarını, amortisör bilyalarını değiştireceğiz. Değiştirme sebebimiz ee, bundan beş bin on bin kilometre önce tepe takozlarımızda problem vardı. Tepe takozlarımız orijinaldi. Ee, biz gittik yan sanayi tepe takozu aldık arkadaşlar. Yan sanayi tepe takozu alınca aracımız tekrardan aynı hataları vermeye başladı. Buna istinaden Tahir ustamızın tavsiyesiyle gittik. Yine servisten orijinal tepe takozlarımızı aldık ve bilyalarını aynı şekilde. Şimdi bunların değişimini yapacağız. Kesinlikle ve kesinlikle orijinal parça kullanın araçlarınızda. Evet arkadaşlar, on dokuz lokmamızla tekerimizi söküyoruz şu an. Aldık. Bijonlarımızı aldık. Tekerimizi şöyle emniyetli bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıda tepe takozlarımızı sökeceğiz. Önce biraz gevşeteceğiz. Gevşettikten sonra askı rotumuz on dört, on sekiz, on dokuz. Burada amortisör saplamalarımız. Fren hortumumuzu sökeceğiz buradan on iki. A B S kablomuzu alacağız. Amortisörümüzü komple boşa çıkartmış olacağız. Öncelikle yukarıdan tepede arkadaşlar üç tane on dörtlük var. Bunları biraz gevşetiyoruz. Gördüğünüz gibi. Aracın üzerinde üçgen şeklinde. Cırcır çok iyi çalışamadığı için burada mecbur yıldıza sökmemiz icap ediyor. Uğraşmak istemeyenler silecek panelini komple sökenler de varmış ama bence gerek yok. on dört somunlarımızı böyle tek tek evet gevşetiyoruz. Evet arkadaşlar, on beş lokmayla askı rotumuzu söküyoruz. Askı rotumuzu boşa aldık arkadaşlar. Şu şekilde bu burada kalsın. Değerli arkadaşlar, fren hortumumuz on iki lokma ile buradan söküyoruz. Fren hortumumuzu boşa çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada A B S kablomuz var. Şunun şurada klipsi var. Bir kargo bununla kırmadan bunu buradan alıyoruz. Aldıktan sonra değerli arkadaşlar on dokuz yarım. Ne istiyorsun?
on yedi lokmamız. Amatörümüzün on yedi on dokuz lokma saplamasını şu an söküyoruz. Şöyle boşaltalım. Bu üstünde kalsın. Altta da bir tane var. Aynı şekilde. Buradan da kuruyoruz. Evet arkadaşlar. Saplamaları üzerinde bırakalım. Şimdi değerli arkadaşlar, tepe takozumuza geçiyoruz. Yine on dört yıldızla somunlarımızı teker teker alacağız buradan. Görüyorsunuz bir, iki, bir tane de şu arkada var. Toplam üç tane on dört somunumuz var. Bunları aldıktan sonra amasörümüzün tepesi boşa çıkıyor. Alttan da saplamalarımızı sökeceğiz. Amasörümüzü olduğu gibi dışarıya alacağız inşallah. Evet arkadaşlar, üç tane somunumuzu tepeden aldık. Buradaki saplamalarımızı da söktük. Şimdi amasörümüzü boşa alacağız buradan. Kablolarımızı koparmadan sakin bir şekilde. Evet. Amasörümüzü aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, amasörümüzü şu an helezon yayını sıktırma aparatına bağladık. on yedi lokmayla takozumuzu alacağız. Evet arkadaşlar. Takozumuzu aldık ve gördüğünüz gibi bilyamız dağılmış vaziyette.
Evet, dağılmış.
Takozumuz da gitmiş vaziyette. Şimdi evet arkadaşlar, yeni takozumuz, yeni bilyamız. Armut takozumuzu yerine takıyoruz. Bilyamızı yerine oturtturuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bunun montajını gerçekleştireceğiz. Şurayı bir bezle silelim. Şurayı bir bezle sildik. Evet arkadaşlar. Somunumuzu önce elle tutturuyoruz. Amasörümüzde herhangi bir yağ salınımı, kaçağı falan yok. Onu gördük alttan.
Evet, güzelce sıktık. Şimdi emniyet çemberimizi açıp amortisörümüzü alıyoruz. Evet arkadaşlar, gelin. Şimdi değerli arkadaşlar, amortisörümüzü takarken şurası taşıyıcıya bu şekilde duracak. Şu gördüğünüz takozumuzu şu şekilde çeviriyorsunuz. Otomobilimizi, otomobilimizin F B yedi aracımızın dışına gelecek şekildeki şu ok işareti, buna dikkat edin. Bunun bir takılış yönü var. Bunu doğru takmazsanız takozunuz yamulur. Ok işaretini şuraya taşıyıcının bağlantı saplamanın olduğu yerden bu şekilde arabanın dış tarafına getiriyorsunuz. Bunu getirmezseniz bu takozunuz bozulur. Vurmalar yapar, direksiyonunuz sertleşir. Bu bilginiz sizde kalsın. Evet arkadaşlar, amortisörümüzün tepe takoz vidalarını, somunlarını taktık. Boşluklarını elimize aldık. Şimdi amortisör saplamalarımızı yerine taktık. Somunlarımızı on dokuzluk somunumuzu tutturalım. Aynı şekilde alt tarafa da bunları elimizle tutturuyoruz. Aynı şekilde fren hidrolik hortumumuzu on ikilik civatasını takıyoruz. Yerine tutturuyoruz. Askı rotumuzu da aynı şekilde somunlarını tutturuyoruz. Körüğümüzü şuradan düzeltelim. A B S kablomuzu çıtlarına takalım. Tabancamız ile öncelikle Aynı şekilde on iki. Çok sıkmıyoruz. on beş lokmayla askı rotumuzu da sıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Aracımızın sağ tarafını toparladık arkadaşlar. Son finalde tepe takozlarımızın somunlarını aracımızı indirdikten sonra, tam basma sağlandıktan sonra sıkacağız. Ve şimdi sol tarafı da aynı şekilde yapacağımız için onu biraz hızlandırmış olarak geçeceğiz. Aracımızın tepe takozunu takarken biraz önce göstermiş olduğum işareti kesinlikle arabanızın dış tarafına gelecek şekilde hizalarsanız takozunuz uzun ömürlü olur, yamulma yapmaz, direksiyonunuz sert, sertleşmez, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, aynı işlemleri sol taraf için de
Yapacağız. Lastikçimiz sağ olsun. İyi sıkmış tekerimizi.
aynı işlemleri buraya da uygulayacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde üç tane somunumuz var orada.
Yine on dört yıldızla bunları gevşetiyoruz. Yanına bakalım. Evet arkadaşlar. En arkadaki biraz kör kaldığı için onu söktüm. Şu başları biraz daha boşaltıyoruz. Evet.
Sağ tarafa yaptığımız işlemin aynısını yine askı rotumuz burada.
Askı alıyoruz. Askı otumuzda problem yok.
Aynı şekilde on iki lokmamız ile fren hidrolik hortumumuzu alıyoruz.
A B S
Fişimizi çekiyoruz. Amasörümüzden ayıralım şöyle. Kargolarını da yine aynı şekilde.
zarar vermeden. Şimdi arkadaşlar on dokuz.
Evet arkadaşlar, şimdi amasör saplamalarımızı söküyoruz.
Saplamalarımızı
Amasör saplamalarımızı aldık. Şimdi
tepe somunlarımızı da alıyoruz tek tek.
aşağıdan saplamalarımızı çıkartalım. Evet. Şu amasörümüzü boşa alalım. Taşıyıcımız öyle dursun. Evet. Evet, somunlarımızı aldık. Buradan aşağıya kablolarımıza zarar vermeden aynı şekilde amasörümüzü. Evet arkadaşlar, amasörümüzü kıstırmaya bağladık. Emniyet çemberinde taktık. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu fırlarsa adamın kolunu başını sa- sakatlar. Bilginiz olsun. İmkan varsa böyle bir şeyle sökmeniz on numara. Takozumuzu aldık. Görüyorsunuz, perişan olmuş. Aynı şekilde. Yine orijinal takozlarımız. Bilyamız. Burada. Evet arkadaşlar.
Elimizle boşluğunu alıyoruz. Evet arkadaşlar.
İşlem de tamam. Burada amortisörün alt yayının, bakın şurada memesi var. Söküp taktığınızda bunun buradan çıkmadığından, şu yerinden kaymadığından emin olun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu yer yuvasından kaymayacak. Yani dönmeden takarsanız sizin için daha sağlıklı olur. Değerli arkadaşlarım, şimdi sol tarafımızı söktük, montajını yaptık. Ee, şuradaki ok işaretini görüyorsunuz. Buradaki ok işareti arabanızın sol tarafına bakacak şekilde, yani dışarı. Burada amortisörün taşıyıcıya bağlanan tarafı, saplamalar buraya bu şekilde girecek, ön tarafa bakıyor. Ok işareti aynı şekilde ön tarafa bakacak. Yani şuradan bakarsanız, bak şu düzlüğe bakarsanız şurayla şurası farklı. Parça üçgen ama bir tarafı var. Lütfen bunu takarken ustanıza ya da kendiniz nasıl yapıyorsanız bilgilendirin. Ustalarımız zaten genelde bildiği için problem olmayacaktır ama yine doğrusu budur yani. Şimdi bunun montajını gerçekleştirelim. Şimdi kablolarımıza, parçalarımıza dikkat ediyoruz burada. Aynı şekilde.
Somunlarımızı yerlerine takıyoruz. En arka somunu takarken dikkatli olun. Düşürürseniz alması biraz zor. Mıknatısla alınır ama siz de düşürmeyin.
Evet arkadaşlar, şimdi kulemizi üstten montajladık. Saplamalarımızı yerine taktık. Somunlarımızı yerine sıkıyoruz şu an.
Aspiratörümüzün somununu da yerine koyalım. Aynı şekilde fren hortumumuzun civatasını bağlayalım. Aspiratörümüzü da söktük arkadaşlar. Şu an işlemimiz tamam.
Değerli KESKO Garaj sakinleri, bugün aracımı konfor ve sürüş keyfi için ön tepe takozları bilyalarının değişimini yaptım. Siz de konforunuza düşkünseniz aynı şekilde aracınıza değer verin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.